Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Çobanlar yine etrafımı sarmış vaziyette. Ama ben <clears throat> tarlaların olduğu bölgeye geldim. Şurada sürülmemiş bir yer var. Size göstereyim. Artık bu saatten sonra tarlalara girilmez bu son. Bu hafta sonu buralar hep sürülür. Yağmur yağmıyor. Yağmazsa sürülür. Evet arkadaşlar. Şurada kırk altı kırk yedi. İlk sinyalimi aldım. İlk sinyal değil de işte videoluk ilk sinyal. Yoksa bayağı bir gazdım yani sabahtan beri yine. Bu inşallah bu da iyi bir şeydir de videoyu eklerim diyeceğim. Evet. Buradan bir şey çıktı da ne bu? Buton. Sarı buton bir de. Kot pantolon düğmesi mi artık? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu ben ekleyeyim videoya. Ya buton bu düğme. Avrupalı tek tekçiler bunu buldum seviniyor. Üzerinde bir amblem işaret yok. Evet arkadaşlar. Niye kulağım sağda solda hiç belli olmaz. Sıkıntı yaşamıyorum. Dur. Fermuarı kapatın. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. otuz iki. İki kazık gösteriyordu. Beşerden on santim. Çıkmış galiba. Cihazı parazit çalıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar bakın.
Kolye gibi bir şeymiş. Zamanında ya kırılmış ya da şuradan e, kıstırılıyordu bu, neyse. Bronz. Şu telefonun da ekranı bir acayip olmuş silin. Evet arkadaşlar. Biraz temkinliyim ben burada. Şöyle şu tarafa doğru gideceğim. Hadi inşallah bir dahaki sinyalde görüşürüz. Çapımız alalım. Devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sinyalsizlikten e, kırık bir sinyal açayım şimdi. Dur. Yarı yarıya veriyor. Hiç vermiyor gibi. Ne ki bu ya? Şöyle yeter herhalde. Pointer ötüyor. Bu ne? Aha. Allah para para mı? Elhamdülillah. Oo. Para. Ama buna niye böyle verdi bu? He, nikel. Nikel mi şey? Gümüş değil. Gümüş gibi ama.
Ah. Dik, dik olduğundan şöyle sallıyorum. Evet bakın arkadaşlar, dik sallıyorum. Hiç görmüyor. Dikmiş demek ki biraz şöyle. Bakın. Şöyle tam şöyle yapıyorum. Hafif. Kırıyor. Böyle kırmıyor. Vay be. Güzel. Bakalım bunu da muhtarlık sandığına. Beraber bir dolaşalım artık. Zamanı geldi. Sabah işten çıktım yine. Haberlere baktım. Kar yağmur yağıyormuş, geliyormuş. Bula şey para dikmiş. Evet, ne diyordum? Kar yağmur. Çıkamam arazilere. En iyisi şimdiden gideyim. Bir şeyler çıkarsa video hazırlayayım. Dostlarıma, arkadaşlarıma ve de ne, ne bu? Şey gideceğim. Ee, eski videolarımı arkadaşlar, dört yüz kusur videom var. Onları indirip videosuz araziye çıkamadım zamanlarda. İyi düzenleyip tekrar yükleyeceğim. Bazı arkadaşlar kesin izlememiştir. Çok dehşet videolarım var ha, eski videolarım. Kırıyor, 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 evet. Parçası. Bunu hassasiyetimi düşürem, nerem? Hmm, şey yapam. Ne yapacaktım ben bunu? Şöyle. Ee, tarla. Sürülmüş arazi. Ha, burası sürülmüş arazi. Oo, stabilmiş. Bakayım. Bayağı stabilmiş. Sürülmüş arazi. İşte videoyu açtım mı? Sıkıntı burada başlıyor. Bir şey çıkmıyor.
Full full değersiz veriyor. He, demek kazılmış, işlenmiş toprak modunda iyiymiş. Şöyle gidelim. Full değersiz veriyor ya. Tamam, ses var. Deminki yine biraz değerli verdi. Sonra değersiz verdi. Para dik olduğundan mı? Nikel olduğundan mı? Artık bilemedim. Çanak çölmek parçaları her yerde. Evet. yirmi sekiz veriyor. Hiçbir şey de olabilir. Bir şey de olabilir. Full değerli verdiği için. Ama yanlış yerimi kazdık nettik. Küçük bir şey herhalde. Tarlada tavana gelmiş ya, sürülmesi lazım. Yoksa yağmura çamura kaldı mı bu iş bu sene kalır. Bu ne arkadaş? Bayağı oldum ya gazalı. Bayağı bir gazdım yani. Hı. Şurada bir. Ne? Ulan seni mi şey ettik? Bakır parçası arkadaşlar. Derinliğe bakın ya. yirmi santime geldi. Bakır. Evet oymuş. Para olsa demek ki Net net gözüküyor. Aş mı? Legen taklaçı. O gayet stabilmiş bu ayar. M bir'de. Abi bakır parçası daha. Yine cihazı her ihtimale karşı titreşim aldım. Seviye bir. Evet arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Yavaş yavaş gideceğim. Şöyle sallayıp gideceğim. Bir şey denk gelirse video açarım. Allah arkadaşlar şansınıza kırk iki otuz oynuyor. Aha. Para mı? Para buldum vallahi bir de. E, dinari buldum ha. Arkadaşlar. Lan yüzeydeymiş bu ya. Gümüş mü? Gümüş. Gümüş. Lan şansa bak. Yüzeyde buldum. Temizleyip size de göstereceğim arkadaşlar. E, dinari buldum yine. Bu sefer gümüş. Değerinden belli. kırk. kırk kusurlarda. Gümüş arkadaşlar. İzlemeye devam. Vallahi e, dinari buldum bak. <coughs> Yüzeydeymiş. Ben niye arıyorum arıyorum buralarda bulamıyorum. Deli olacak insan ya. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar şunu. Evet, bu niye aşağı eğilmiyor? Şöyle eğil. Hmm. Cebimden şeyi çıkarın suyu. Evet, dinari buldum. Şöyle yıkayayım. Hem de gümüş. Kaplama mı? Bakın arkadaşlar. on numara beş yıldız, evet gümüş. Gümüş Roma dinari. Ha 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 hay. Dinari.
Ulan şansa bak arkadaş. Ben arıyorum darıyorum yüzeyde. Yüzeyde. Nasıl iştir bu ya? Bakın arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Gümüş dinari. Roma. Bayağı da nadir bir şeye benziyor. Suyu içem. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Böyle bir şey hiç umudum yoktu arkadaşlar. Gerçekten umudum yoktu. Ama Allah her zaman büyüktür. Dinari buldum ya. Hem de nasıl ha. Şu gümüş. Telefon telefonda çarpacağım ama telefonda çarpamıyorum. Niye dersiniz? Yeni bir telefon almaya imkanlarım yok. Bununla idare ediyoruz. Dinari. Allah'ım ya Rabbim şans. Ya şurada ben onu vallahi yüzeyde yine şey zannediyorum ya. Bu folyo folyo parçaları var ya. Yüzeyde ya, şurada ya. Ben şu koca tarlayı döndüm. Arkadaş şuna bak ya. Sinyali buldum. Dedim arkadaşlar. Hadi dedim sizin şansınız. Sizin şansınıza bakayım. Dinar. Dinari. Bak. otuz üç otuz beş. on numara video olacak bu ha. Hadi yine para çıksın ya. Vallahi bak Bizans çıksın. Basil çıksın. Ama para çıksın. Aha. Yine yapıştı. <laughs> Yine yapıştı. Konstantin dayım seni seviyorum. Konstantin dayım. İnşallah güzel çekiyordur. Ben güneşten ekranı da göremiyorum. Dur bir dakika. Hmm, şuradan ekranı aydınlatayım iyice full. Heh. Evet, tek tekçi adam aramış. Telefonda gördüm. Şimdi ona da bir müjdeyi vereyim ben.
Evet. Konstantin. Seviyorum seni ya. Seviyorum seni ya. Konstantin Baba. Nerede o dinar? Dur bakayım cebimde. Cebimde mi? İnşallah düşmez. Gerçi bu muhafazalı. Evet, burada. Dinar. Devam arkadaşlar. Bu mod daha bir manyakmış. Evet arkadaşlar bakın. M bir Part iki yani e, gazılmış, e, sürülmüş toprak. Tek tekçi adam aramış. Onu fazla. Dur. Ula. E, şu dinarimi şöyle koyayım. Bir sevinsin o da, ona da göndereyim. Evet arkadaşlar, biz birbirimize böyle destek oluyoruz. Bu ne ya? Evet, kurşun. Yapacak bir şey yok. Sahile kurşun çıktı. Evet arkadaşlar, bir dahaki sinyalde görüşelim. Evet. Kurşun çıktı. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Dinar. Evet arkadaşlar, bir videoyu kapatmayalım ki yerine bir sinyal gelsin. Eşortmanlı Şevket Hoca'nın sözü. otuz üç. İnşallah paradır. Bu son sinyalim arkadaşlar. Gideceğim artık ya. Sabah işten geldim. Yatmam, uyumam.
Bu ne? Aha. Arkadaşlar. Bakın. Para. Ama ne? Bir dakika. Su var yanımızda ya. Sıkıntı yok. Dur şunun ayaklarını açayım arkadaşlar. Bir dakika. Tripod. Bir yıkayalım bakalım neymiş. Oo. İskenderus. Ha, İskender. Ama bronzu. Ya bugün ben çok şanslıyım. <coughs> Temizlenecek arkadaşlar, üzerinde çok pis bir tortu var. Temizleyip videosunu atacağım ben. Gümüş değil. Gümüş de olabilir ha, bilmiyorum. Simsiyah olmuş. Siyah. E, gümüşün kiri. Evet, İskender. Gerçekten de İskender. Bakın ağzı yüzü belli şurası. Evet. Bugün on numara oldu. Dinari, İskender. Havalar uçuştu bugün. Konstantin de eşlik etti halaya. Sağ olsun dayım. Yalnız bırakmadı. Çanak çölmek. Çanaklık, çölmekçilik var yani buralarda. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. <coughs> Bir dahaki videoda, bir dahaki macerada görüşürüz inşallah. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her zamanki sözler. Yani arkadaşlar benim halim vaktimi biliyorsunuz. E, destek olursanız Allah razı olsun. Olmazsanız Allah razı olsun. Mecbur değilsiniz hiçbir şeye. Ha, ben sevdiğim hobim yapıyorum. Sizinle paylaşıyorum. Böyle yani. Böyle bir maddiyete döktüğüm bir şey yok. Eğer e, YouTube bana verirse o. Başka bir şey istemiyorum. Evet, Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Güneş.